Konumuz Ring Fill Light ışıklı tripod incelemesi. Şimdi buna YouTuber tripodu, TikTok tripodu, yok işte bilmem neli ışıklı tripod falan bir sürü şey söyleniyor. Bunun boyu böyle daha da uzuyor yani. Bu kadar değil, daha da çıkabiliyor böyle yukarılara falan. Ee, şu an benim boyumda, hatta benim boyumdan biraz daha yukarıda duruyor telefon. Ee, bu şekilde kurulmuş halini görüyorsunuz. Size kutu açılışı yapamayacağım. Çünkü yaklaşık bir iki aydır falan ben bu ürünü zaten hali hazırda kullanıyorum ki size deneyimlerimi, yaşadığım olumsuzlukları tam olarak aktarabileyim. Yaşadığım en büyük olumsuzluklardan bir tanesi, bakın çok da böyle sağlamlık hissi vermiyor. Bak şuradan bir böyle bir oynama söz konusu. Ve ben buraya şunu buradaki vidasından sökerek, bak şurada küçücük bir vida var bunu tutan. Bu küçücük vidayı söktüğünde şu gri başlık çıkıyor. Bu gri, gri başlığı çıkardıktan sonra bildiğin şu borucuların, e, sucuların, borucu neyse kullandığı bu şeylerin dişlerisine sardığı bu şey var ya, adını bilmiyorum. Bunun For Veron yazıyor üstünde. E, bu işte her neyse tam ismi. Bunu sardım ve o şekilde kapatıp tekrardan vidaladım. Ona rağmen bura şıngır şıngır oynuyor hala. Yani bir sağlamlık yok. Bunu sarmadan önce böyle resmen çok afaki oynuyordu. Bunu hani engellemek adına böyle bir şey yaptım. Ama yine de bakın şuradan şöyle bir oynama söz konusu. Eğer bunu dışarıda böyle ne bileyim açık alanda, rüzgarlı bir ortamda ya da çok sağlam durmayacağı bir ortamda crop'ta çekim yapmaya çalışırsanız bunun yıkılma ihtimali çok yüksek. Yani çok sağlam bir şey değil. O yüzden buna güvenerek böyle dışarıda iş yapmayın. Ev içinde, stüdyo içinde böyle bu tarz yerlerde giriş seviyesi amacıyla kullanılabilir. Bu ürünü niye tercih ettim? Ben bu ürünü aslında tercih etmedim. Bu ürün benim eşime Oriflame tarafından bir hediye edilmiş bir ürün. O da benim işime yarayacağını düşündüğü için <laughs> bana hediye etti sağ olsun. Hani ben de bunu aslında bu şekilde kullanmıyorum. Bu telefon tutucusu buradan çıkıyor. Ve bunu şu an ilk defa size göstermek için taktım. Bunu bu şekilde ben hiç kullanmadım. Bunu bildiğim buradan çıkartıp ben bunu sadece spot ışık şeyiyle kullanıyorum. Çünkü telefonu takınca bunun ağırlığı iyice buraya yük biniyor ve bu çok böyle dandik bir şey olduğu için bu daha da çok sallanıyor. Bunu ben acaba tek benim mi diye bir internette araştırma yaptım. Hani bu ürün acaba dedim herhalde Oriflame şey yapıyor, hediye ediyor, ondan dandiğini mi gönderdi diye düşündüm. Alakası yokmuş. Bütün yüz elli liraya yüz altmış liraya satılan bir ürün zaten ortalama bu. Ve hepsinde bu benzer sorunla karşılaşıldığını gördüm internetteki şikayetlerden. Ve hani bunu firmanın gerçekten çözmesi gerekiyor. Yani bu büyük bir sıkıntı. Yani ben burada rahat rahat çekim yapacaksam, yüz elli lira gibi bir fiyat ödüyorsam bunu benim çok sağlam bir şekilde kullanmak da benim hakkımdır diye düşünüyorum. Ama ben bunu hem gece lambası olarak kullanıyorum. Böyle evet evin köşesine koyuyorum ve gece lambası olarak kullanıyorum.
Onun dışında da videolarımda kendi tripodumu kurduktan sonra, bak tripodum orada, benim kendi tripodum, kameramı sağlam bir şekilde kurduktan sonra bunu yanına kurup kameradan bağımsız bir şekilde böyle yandan ya da tam kameranın arkasından bu şekilde konumlandırıp ya da farklı bir efekt yapmak istiyorsam bir diğer taraftan falan konumlandırıp o şekilde çekim yapıyorum. Yani bunu bir ikinci bir tripod olarak ayrıyeten kuruyorum. Kameradan bağımsız. Zaten telefonla hiç çekim yapmıyorum neredeyse. Bunu sırf size göstermek için koydum böyle, dediğim gibi. Bu kadar. Bir diğer negatifliği de bu sadece şu kafa olmadan geliyor. Yani bu adaptör yok. Bu şekilde geliyor. Siz bunu ister, ister işte powerbank'e, isterseniz de bir bu şekilde adaptör ayarlayarak ya da bilgisayarınıza ya da bilmiyorum başka uygun bir şey elektrik kaynağına takarak kullanmak zorundasınız. Yanında buna uygun bir adaptör gelmiyor. Benim evimde eski bu şekilde kullanmadığım bir adaptör olduğu için ben buna yerleştirdim ve bununla kullanıyorum. Herhangi bir sorun yaşamadım. Yaklaşık iki aydır da sorunsuz yaşıyorum ama adaptörü kendinizin ayarlamak zorunda olduğunuzu asla unutmayın ve gözden çıkartmayın. Bunu internetten satın alırken belli başlı şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Sadece şuradan yukarısının satıldığı ürünler olabiliyor. Daha ucuz fiyatlara. Yani aşağıdaki tripod olmuyor. Bu tripod olmayınca her ne kadar tripod dandik bir şey olsa da işinizi çok çok kolaylaştırıyor. Eğer tripod olmazsa bunu sabitleyebileceğiniz bir tripodun olması gerekiyor. İlk zamanlar ben bu şekilde bir tripoda sabitlemiştim. Tabii bu çok kısa, çok böyle masaüstü bir şey. Yani bu normal tripod zaten. Bunu şeyin üstüne takabiliyorsunuz. Buradan bunu takıp da kullanabilirsiniz. Hani böyle masanın üstüne koyup böyle bayağı masa lambası kıvamında kullanıyordum. Tabii sonrasından ayak geldi. Sevkiyatta bir hata oldu. P T T kargası sağ olsun. Ondan sonra bunu, bu benim ayrıyeten kendi satın almış olduğum bir ürün. Bunun ışıkla bir alakası yok. Ondan sonra kendi ayağı geldikten sonra da kendi ayağını takıp kullanmaya başladım. Herhangi bir sorun şimdiye kadar, yani şu oynama dışında, bu işte adaptörsüzlük dışında herhangi bir olumsuz bir şeyle karşılaşmadım. Işık gücü fena değil. on kademeli bir şeyinden oluşuyor. Beyaz sarı ve beyaz sarı ortak bir şekilde kullanılıyor. Böyle bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi bunlardan e, telefondan bir görüntü alayım. Hem aralığa geçeceğim. Orada biraz daha karanlık. Böyle güneş ışığı etkilemesin e, görüntüyü. Ha, bakalım nasıl oluyor. Bir onun testini yapalım. Sonrasında da videoyu bitirelim. Şunu belirtmek istiyorum. Telefonla çekim yaparken kameranın açısını, şeyini ayarlamak o kadar dengesiz ve ayarsız ki şu an ilk defa çekim yaptığım için bunu şimdi fark ettim. Ve bayağı uğraşmama rağmen şu an farkındasınız. Yani düzgün değil. Yani açı ve bir şekilde düzelmiyor. O boru böyle çok serbest bir boru böyle telefon tutan. O yüzden çok bilmiyorum efektif ve sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Telefonla çekim yapacaksanız bu ürünü almak için bir daha düşünün derim. Biraz daha üst segment ürünlere yönelmenizi tavsiye ederim. Ama telefonla çekim yapmayacaksanız, benim gibi kameranızı ayrı, bu işi bu şekilde ayrı kullanacaksanız böyle bir sorun yaşamazsınız. O belli başlı sallantılar dışında. Şu an ışık açık değil. Şu an kısabildiğim kadar güneş ışığını kısmaya çalıştım. Şimdi ışığı açıyorum. Evet, bu normal en üst seviye olması lazım. Evet, en üst seviyedeki beyaz ışığı galiba. Değiştirelim. Değişmedi. Neden değişmedi? Çünkü Pardon, özür, önceki sarıydı. Bu beyaz. Bu sarı. Heh, bu beyaz ve sarı karışık. Bu sadece beyaz, bu da sadece sarı. Bunu kısabiliyoruz. Kademelerini düşürebiliyoruz. Bu şekilde. Hem cildim mesela şu an daha iyi, daha böyle parlamıyor. Yükselttikçe fark ediyorsunuz ki ciltte böyle patlamalar meydana geliyor. Biraz daha parlaklıklar ortaya çıkıyor. Değiştirelim. Bir de beyaz da yapalım. Beyaz da bak daha çok parladı. Bunu kısıyoruz biraz. Tabii bak kıstığımızda daha kaliteli. Şu an kapalı hali. Şu an kısık hali. Yani farkı görebiliyorsunuz. Şu an gündüz olduğunda unutmayın ama değerlendirirken. Bu da beyaz. Tamamen beyaz. Kapalı hali. Açık hali. En düşük moddaydı az önce. Bu da en yüksek hali. Ben bunu evde böyle bayağı şey gece lambası olarak da kullanıyorum. Böyle ortamı loş ışık oluşturmak için de bayağı güzel oluyor. Etkili oluyor. Hem salonda başka bir ışık kaynağı kullanmadan bunu böyle tavana çevirip böyle loş bir ortam oluşturuyorum. Gözlerimi dinlendiriyorum. Çok iyi oluyor. Ve bu şekilde bu amaçla kullanmanız için bile alınabilir diyeceğim ama fiyatı düşünülünce alınamaz. <laughs> Yani biraz daha iyi düşünülmesi gerekiyor. Neye ihtiyacınız olduğunu iyi bilmeniz gerekiyor. Şunu biraz ışığını düşürelim ya. Çok parlıyorum çünkü. Heh, böyle çok iyi. Bu kapalı, bu açık hali. Yani iyi düşünün, iyi araştırın. Ee, ihtiyaçlarınızı iyi belirleyin lütfen. Çünkü sonrasında problem yaşama ihtimaliniz çok yüksek. Yani böyle çok aman aman çok son derece memnun kaldığım bir ürün diyemem. Ama yine de iş görür mü? Görür. İşimi görüyor mu? Benim görüyor. Kendi beklentilerim doğrultusunda karşılıyor. Ama bu ürüne yani yüz elli, yüz altmış hatta şu an iki yüzlerde galiba verilir mi sorusu sorulunca yani bir insan şüpheye düşmüyor değil. Bana hediye geldiği için eşim tarafından hani bir sıkıntı yok yani benim için, her ne kadar fiyatı olmadığı için ortada hani kendim çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Sağ olsun Rabia <laughs> halletti benim ışık ihtiyacımı. Ama hani alacağım zaman ışık, bu zamana kadar hiç almamıştım. Çok uzun zamandır video çekiyor olmama rağmen sadece günün ışığıyla falan idare ediyordum. Ama bu bayağı işimi kolaylaştırdı. Geceleri falan daha güzel videolar çekmemi sağladı. Biraz daha iyi bir şey alacağım yakın zamanda. Tabii biraz daha bu beni götürür bir süre daha. Neredeyse altı ay bir sene kadar daha götürür. Daha tabii o zaman işler büyümüş olur. O zaman da tekrardan değerlendirmeye alacağız. Bir sonraki ürün inceleme videomuzda görüşmek üzere. Söyleyeceklerim bu kadar. Üstünüzü başınızı yırtmayın. İnsanlara yaşattırdığınız şeyleri yaşamanız dileğiyle görüşmek üzere.